Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Keydrops videosu çekiyoruz. E, bugün e, arkadaşım Yiğit'in hesabındayız. E, Yiğit'e kasa açacağız. Bakalım güzel skinler çalış açmaya çalışacağız daha doğrusu. E, siz de Keydrops'a bakiye yüklemek istiyorsanız depozitten e, benim promo kodumu Serochan yapıp e, buradan bakiye yükleyebilirsiniz. Arkadaşlar, şimdi yanımda Yiğit'ten Oğuz var. Merhaba deyin çocuklar.
Merhaba.
Selamünaleyküm.
Şimdi Yiğit, e, senin hesabın kanka, senin paran, ne açalım? Söyle bakayım.
Baba, güzel skinler çıkacak bir tane kasa. Ben sana bıraktım.
Ya event kasaları güzel.
Bana güzel bir şeyler çıkar.
Onun dışında ilk önce bir deneme yapalım. Denemeyi dört kişilik deneme yapalım.
O zaman açalım canım.
Ya kasa savaşları daha çok kazandırıyor, öyle diyeyim. Ama bir sefer birisininkine girmek istiyorum. Bakalım şuna girelim mesela.
Baba, bununla kazanamayacağız. Normal kasa açtığımızda kazanacağız.
Aynen. Hani birisine girip bakalım, belki kazanırız.
Bak
Bak kazandık bunu.
az.
Bak iyi kanka, tamam kazandık, sıkıntı yok.
Bak.
Şimdi biz oluş.
Oğlum ama şansımız, şansımızı harcıyoruz burada.
O da var. Şimdi bak. Hani hepsini koyup da mı oynayalım yoksa böyle hani tek tek mi oynayalım? Tek tek oynamak birazcık kazançlı değil. Öyle söyleyeyim.
Nasıl yani?
Ya mesela hani böyle yapıp, tamam mı?
Ben diyorum
Hani dört üç kişi yapsak yani ne gelir?
yok yok.
Yani oranı çok az mesela. Öyle söyleyeyim.
Ben de böyle yapıp beş dolar harcayalım. Direkt harcayalım. beş dolar gitsin.
Tamam, ne yapalım o zaman? Hani söyle kasaları. Ben hani şu kasa kötüdür falan derim ben sana.
Şu Miss Pack var ya en baştaki.
Tamam.
Nasıl o, iyi mi?
İyi, bu iyi.
Tamam, aşağı in. İn baba in in. Best de güzel bak bildiğim kadarıyla.
Tamam. Olur.
Oğlum, e, in in baba in. İn ben sana dur diyeceğim. Şu bulletten de koy bir tane.
Bullet de güzel. Tamam.
İn baba. Ee, sonra kaç para oldu şimdi? Daha bir dolar oldu.
Şu an bir nokta doksan beş kanka.
Şu mor şeyi de koy. M dört A dört S'i de.
Tamam.
Tüfek koy bir tane de yeter.
Ne koyayım? Spek.
Tüfek var ya. Ha.
Kanka spek. Yani yüzde elli.
O zaman tamam, o zaman yok.
O zaman şunu Scar'dı koymak daha mantıklı kanka.
Sen seç. Tamam koy. Başla.
üç kişilik mi, iki kişilik mi, dört kişilik mi?
İki. İki.
iki.
Aynen.
Tamam. Ee, en çok kazanan mı alır yoksa en düşük kazanan mı alır?
Bunda kararsız kaldım işte. Oğuz ne diyorsun bu arada?
Ay. Oğuz kanka <laughs> sen ne diyorsun? Bence en yüksek.
En çok kazanan alır ya.
Bence de. Tamam, oluşturuyorum.
Tamam o zaman bak oluştur.
Bakalım adam bekleyelim ya da bok gelsin. Bilmiyorum. Duruma göre değişir.
Botlara baksana. Hangi botlar var?
Kanka adam geldi.
Tamam.
<laughs> Hadi bakalım.
Güzel. Selamünaleyküm.
yirmi üç tamam, sıkıntı yok.
Öndeyiz. Bir sent öndeyiz.
Şimdi altmış centlik. Bakalım altmış centten güzel bir şey vurursak karşı takım daha iyi.
Ananı adam aldı oğlum.
Dur dur. Oğlum daha dur. Bullet. Eşit verdi bullet. seksen seksen güzel.
Adam önde ama. Bu kadar.
Kanka dur, belki burada tokatlarız.
Bu kadar.
Bakalım M dört pahalı olan mı?
Adam aldı.
Tamam.
Tamam.
Tamam dur.
Tamam.
Son kasa.
Aldık. Aldık.
Hadi A K M A K gelsin.
Aldık. Sus.
Kanka aldık gibi.
Tamam. Aldık. Aldık. Aldık.
Aldık aldık ama beş buçuk verdik. <laughs> Almasaymışız keşke. Her neyse.
Harbi keşke almış. Sat baba, sat kanka.
beş buçuk dolarımız kaldı.
G G V G.
Kanka o zaman ne yapacağız biliyor musun? Bir tane daha e, düşüklerden bir kasa savaşına girelim. beş tane underdogs diyor. Yok ben buna girmem. Birisini açıp mesela hani şansını yedirmen lazım mesela. Şanslı değilsen bile şansını yedir ki şansın daha fazla artsın. Bak bu. Hmm.
Gir.
Yok be kanka. Bu pek iyi değil ya.
Şu o on bir dolar diyor. O yirmiden sonra.
Bak şuna girerim. Bu full event kasası kanka.
Hadi.
Güzel bir şey çıkarsa çıkar.
Kaç para verdik şimdi bu- biz buraya girmek için?
Dur şimdi. Ee, iki buçuk dolar. Güzel bir şey çıkartırsak mükemmel olur.
Adam aldı.
Abi niye ama kırk centlik kasa bak. Bundan güzel bir şey düşürmemiz lazım.
Adam aldı.
Bir şey vurması lazım buradan.
Bak geliyor.
Parayı döndürelim.
Geliyor. Hissettim. Hissettim.
Kanka. <laughs>
Eşit. Anam işte daha on, on bir fark var.
Oğlum Event kasa ne yaptı ya böyle bize?
Tamam. Son aramızda on sent var abi.
Uçak geldi düşünsene. Oo hiçbir şey vermedi ki. Ne adama verdin ne bize verdin. Kötü oldu birazcık. O zaman ne yapalım biliyor musun?
Sat,
Bak şuradaki puanlarımızı kullanalım. Şunları alalım.
sat bence.
Bak ne geldi? altı saatlik. altı.
Sat bence. Şu an bütün skinleri satalım. Ne var bir bakalım.
Tamam bekle. Şunları şey yapalım. Ee, Skin Changer'da hepsini basalım. Tek tek yüz yüz mü basalım?
Hepsini basalım.
bin iki yüz sekiz. Hadi bakalım güzel bir şey var. otuz dokuz centlik verdi.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Şimdi hepsini yükselt baba.
Ne yapalım bunları tek tek yükseltelim mi satalım mı?
Şimdi satsak toplamda kaç dolar gelecek?
dört yetmiş sekiz.
Bence bir upgrade'imiz var bu arada.
Bir yani hafif küçük küçükten bir başlayalım ya. Bak şunlar ne çöplerden bak ha.
Bir ufak bir upgrade'imiz var yani.
Bak bu eritme.
Deagle'ı yapma.
Bak bu
Deagle'ı sat.
dur dur bu eritmek bu çok küçük.
Tamam.
<laughs> Bu olmaz. Tamam. Sol mu sağ mı?
Tamam bu yeter.
Ben sol diyorum.
Ben de sol diyorum. Sol gelecek.
Tamam.
Sağ oğlum bak.
<laughs> Lan sağ. Dur dur yanlışlıkla tuttum.
Aa sağ geldi. Tamam tamam. Yanlışlıkla kazandım.
<laughs> Yanlışlıkla. Sıkıntı yok.
Güzel güzel.
Bir tane daha yapalım.
Kanka Deagle'ı koyma yeter. Tamam bu Deagle güzel. Bas.
Sağ mı?
Yo bir tane daha koy.
Bak bence bir solu var ya.
Dur. Bir tane daha.
Bence de sol. Aynen hızlı dönüp bu bize gelir. Tamam.
Geldi.
Hızlı dönüyorsa soldadır. Mantıken.
Yaptık.
Tamam.
Aldık.
Tamam. Şimdi bu bir sol bir sağ. Bak bir sağ bir sol geldi.
Abi, sol yapacağız. Sol. Bu turda sol. Ondan alma.
Bu turda mı sol?
Başka bir şey. Başka bir şey.
Başka bir şey diyorsun. Tamam şunu alalım bu sefer farklı olsun.
Tamam. Sol gelecek.
Sol mu sağ mı?
Sol.
Sol diyorsun sen. Oğuz sen ne diyorsun?
Valla baba bu sefer sağ diyorum ben ya.
Kanka benim içinde de sağ var ama.
Sol bas bak.
Dur dur.
Güven bana sol bas.
yüzde elli yapacağım şunu.
elli bir yap. elli bir yap.
Abi ilerlemiyor bile. Bak üç sent koyuyorum. Böyle oluyor. Zaten kaç ki? altı sent <laughs> oynuyoruz. Solda kalsın abi.
Doğru bak. Ne dedim ben? Ne dedim?
Tamam sol. Aferin. <laughs> Burada da güzel kazandık.
İşte, hislerimiz. Kanka onu koy. Bak en son çıkardığımızı koy.
Şimdi iki tane hesap koyalım mı?
Bir tane şu on bir sentliği koy bir tane de.
Şundan şu, değil mi?
Hayır. Tech'i de koy. Tech dokusu da koy.
Böyle üçü.
Aynen. Bas.
Ne alalım bak. Bak.
P doksan. Bas P doksana.
P doksan nerede?
Ya da Glock bas. Mavi Glock. Mavi Glock. Aşağıda.
Abi Glock. Heh.
Tamam.
Sağ mı sol mu?
Bas.
Bu sefer sağ. <laughs>
Siz seçin. Bence de sağ gelecek.
Ben bence sağ diyorum hızlı. Hadi hadi ah be.
Sol geldi.
Tüh. Buradan yaktık.
Sol geldi.
Bence satalım bunları.
Geldi.
Kasa savaşına devam.
Baba şu e, toprak rengi Deagle'ı satma. Geri kalanını satabilirsin.
Tamam. O toprak rengini biz diyoruz.
Çünkü çok hoşuma çok hoşuma gitti rengi.
Şunları satalım. Şunu istemiyor musun?
O mu daha iyi, o kalsın.
Bu da kalsın.
Mutlu. Hayır hayır.
Deagle'cı.
Şeyi sat lan. on bir centlik Deagle'ı da sat.
Ha,
Ha, onu da sat öbürü kalsın.
tamam kalsın.